Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Yıldız. Ertuğrul'dan sizler için yepyeni, yepyeni muhteşem video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. İçerini yılın... muhteşem en son yeni fotoğraflarından, karelerinden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza ne de kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.